Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Mağarasan buyur. Buyur bir çayımızı iç, lokmamızı ye.
Eyvallah. Kahveni geri almışsın. Hayırlı olsun. Çok şükür. Baba dayı görse seninle gurur duyardı.
Görecek, görecek. O da olacak inşallah, o da olacak.
Allah böyle burada. Sanki bayramdır.
Bayramdır Niko. Bak kahve yeniden bizim.
Niko, senin burada ne işin var? Hayırdır bir şey mi oldu?
Haber getirdi Kalisto. Tatavla'nın belalısı Barban'ın adamları bizim mahalleye geliyormuş.
İyi. Gelecekleri varsa görecekleri de var.
Kemal, bunlar belalıdır.
O zaman onlar mahalleye gelmeden biz onlara gideriz. Yürüyün.
Bir dakika. Biz de geliyoruz.
Eyvallah.
Kemal abi, biz de gelelim mi?
Yok oğlum. Siz burada kalın, mahalleye göz kulak olun. Kahve size emanet.
Eyvallah. Eyvallah.
Tamam. Diyorum ki şuralarda bir ateş yaksak da ortalık cümbüşlense.
Su asap eve ne dersin? Sıtı sıtı yanar.
Ateş hazır.
Bunda gaz yeri var.
Hadi ne duruyoruz?
Yeyt ulan! Müslüman mahallesinde salyangoz satanın, elini kolunu sallayıp mahalleye dalanın. Ulan alırız aklını, çakalın. Ulan ya Allah be!
Kemal! Kemal! Burada barba yok. Mutlaka intikam almaya gelecektir.
Gelecekleri varsa görecekleri de var Niko.
Ya Kemal, bu leşleri buradan toplamak lazım, böyle olmaz.
Ben bir tanesine talibim.
Ne yapacaksın Mefta'yı?
Var biriyle bir hesabım. Yalnız şu gaz yağı şişesini de alayım. Bana lazım. Vural Bey.
Hayırdır?
Ustura Kemal'in ölüsünü istemedin mi? Onu getirdim.
Nerede?
Yukarıda korulukta.
Ne duruyorsun? Gidelim. Bu ne?
Vurmadan önce üzerine gaz yağı döküp kendini yaktı.
Tamam tamam, kapatın şunu.
Bu ustura da Ustura Kemal'in meşhur usturası. Al, hatıra niyetine saklarsın.
Tamam. Alın şunu götürün, kimsenin göremeyeceği bir yere gömün.
Merak etme Vural Bey, o bizim işimiz.
Al. Anlaştığımız gibi.
Allah razı olsun Vural Bey.
Allah senden razı olsun, senden razı olsun. Memleketi bir pislikten kurtardın.
Bununla ekmek alın, yağ alın, un alın. Ne buluyorsanız onu alın. Bütün mahalleye dağıtın.
Ulan sonra koskoca İskender kaseyi kırdık ama o kadar çatlak su kaçırmaz demez mi arkadaş?
Ya Kemal. Şu kahveye diyorum bir çaycı bulsak. Biz mi yapacağız çayı kahveyi?
Yüce dağların ayısına sormuşlar ensen niye kalın diye. O da kendi işimi kendim yaparım demiş. Yüce dağların ayısı.
Tamam tamam. Ben kendi kahvemi çayımı alırım da. Hani mahalleliye diyorum kim yapacak? Ya kim işletecek bu kahveyi?
Evelallah ben işletirim.
Baba dayı. Baba dayı. Hayırdır?
Dayanamadım be evlat.
Kemal abi hemen ablamı görmem lazım. Nerede?
Bizim evde oğlum.
Abi oraya götürebilir misin beni hemen?
Tamam oğlum. Ya baba senin buraya gelmemen lazım demedik mi? İlla kendini öldürteceksin mi bu İngiliz?
Evladım Kemal dur hele dur. O kadar yoldan geldik yorgunuz. Sen şimdi bunu götür ablasına bir kavuştur, ben sana sonra anlatırım.
İyi hadi. İyi oğlum hadi yürü gidelim. Sen de gel de. Bir iki lokma yemek ye yürü.
Yok sağ ol. Benim yerim burası. Siz gidin hadi. Gel gel. Özlemişim ben ya. Ne adamsınız lan.
Aynen anlattığım gibi oldu. Geminin enkazından bu silah sandıklarını çıkarttık. İçerisinden de bunlar çıktı.
O pis herif sizi aldatmış. Önce mühürleri açmış, sonra da bu hurdaları koymuş içine.
Öyle mi dersiniz?
Elbette, bak. Belli.
Beyler, sizi lütfen buraya davet ediyorum. Ama bunları da gemiden çıkarttık. Bunlar sizin hükümetinize ait silah sandıkları, öyle değil mi?
Evet. Bunlar sizin mühürlediğiniz sandıklar Komutan Bennett.
Bunların mühürleri üzerinde. Bunların hepsini batırılan gemimizin enkazından çıkarttık. Ve şu anda bu mühürleri müfettişler huzurunda hep birlikte sökeceğiz. Buyurun, siz sökün mühürleri.
Burada demirler var. Rapor tutmam lazım.
Bana oyun yaptınız komutan. Umarım bunu müttefiklere açıklayabilecek sağlam bir nedeniniz vardır.
Ablasının! Nihal! Neredesiniz?
Hoş geldin. Aa, Ahmet değil mi bu? Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk abla. Ablamın hasretine dayanamadım, geri geldim. Malum. Babam da rahmetli olmuş.
Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Ablasının Nihal nerede?
Buradaydı. Ben koca kafaya ilaç yapıyordum mutfakta. Bir yere çıktı herhalde.
Sen Ahmet'e yemek hazırla da yemek yesin çocuk. Uzun yoldan geldi. Ben geliyorum.
Gel oğlum. Geç, buyur.
Sevgili Kemal, babamı kaybetmiş ve kardeşimi Anadolu'ya göndermişken beni İstanbul'a teselli eden bir tek sen kalmıştın. Bu teselli günleri senin hiçbir kabahatin olmasa da beni bir aşka sürükledi. Bu öyle bir aşk ki seni göremediğim, bir an dokunamadığımda bile bana acı veriyor. Ama şunu da anladım ki Anceli ve Gülnaz varken kalbinde bana da bir yer ayırman çok zor. Bu yüzden tahsilimi yarım bıraktığım okuluma Fransa'ya dönüyorum.
Yapma be Nihal. Ya sırası mı ya? Ahmet içeride be.
Hepiniz hakkınızı helal ediniz. Bu aziz vatan benim beşiğimdi. Muhakkak ki bir gün mezarım da olacaktır. Ve ben muhakkak ki bir gün geri döneceğim. Ama sen bunu asla bilmeyeceksin. Elveda. Nihal.